Akıllı çocuk.
Tabi. Mal.
Oo! Bu ne?
Aa, ben hileyim. <laughs> Bu ne?
Allah! Allah!
Lan Fatma Gül'ün suçu ne?
Herkese Saw 3.1 haritasının ilk bölümünden merhaba arkadaşlar. Umarım serimiz devam eder diyorum. Yanımda Craxess var. Ben de aTi. Evet aTi ama bu ne lan? Twitch yayını yok mu?
Ümit skin'i.
Twitch yayını ne alaka oğlum? Bu ne lan şimdi? Kapa ağzını. Kapa lan. Aa kapamıyor. Kapandı.
Bana niye vurdun oğlum?
<laughs> Kapamaya çalışıyorum. Evet şimdi neden Ümit'in skin'i var diyorsan sen de Ümit'in skin'i yok.
Kısaca işte atın çarp patlamış. Uzatma lafı.
<laughs> Yani biz patladığını düşünüyoruz. O yüzden Ümit'in hesabıyla giriyorum ben. Yoksa bildiğiniz gibi giremem. Şimdi lafı lanet olası pislik yürü Boyka'ya bırakıyorum.
Yeah motherfucker falan. <laughs> Hurma çekirdeğinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Craxess, sizle bu zenciyle yeni bir macera haritasındayız.
Bir dakika.
Hatasındayız.
Sizle bu zenciyle yeni bir macera içerisindeyiz.
Evet sizle.
Sizle he okey sizle. Okey ben şimdi şunları bir Türkçe çevir kodum.
Kardeşlerim hepiniz iyi işte <laughs> iyi davranın falan diyor.
Dur bakayım şimdi. <laughs>
İşte blokuna kibar davranın diyor o kadar. Başka bir şey.
Kime kibar davranacağım?
Bak ne diyor? Hello Craxess, Hurma Çekirdeği Legendary Gaming YouTube Channel.
Hello Craxess, Hurma Çekirdeği Legendary Gaming YouTube Channel. Ağzına kırdım. Her yerde reklamını yapacaksın değil mi illa?
Ne diyor?
Diyor ki işte gidin şuradan. <laughs>
<laughs> Al diyor, kapı orada. Ha, ben gittim.
Abi biz ekmeği falan almadık.
Aa, ekmek mi vardı?
Evet.
Neyse ya, hayırlısı gibi.
Neyse boş ver, hayırlısı be gülüm.
Neyse çekil. Şurada ne diyor oku bakayım. The man in the tanks was on your childhood. Arkadaş, çocukluk arkadaşımmışın. Düşmanlar. Lan bir dur ağzını kırayım. Bir dur, ne vuruyorsun?
Camdan kıracağım oğlum, sen bir öl. Sen bir öl hele.
Vur mu kırayım? Vur mu kırayım ha? Vurayım mı kırayım mı? Ne oluyor ha? Ne oluyor? Ne oluyor ha? Kavga mı istiyorsun?
Sen spawn point çektin mi şimdiden başta?
Evet.
Ma ben niye öldürdüm? Map'in dışına doğdum ya.
Gel, bekle gelme, ben şunu bir okuyayım dur. Düşmanlar. Aa kapı aa açtı lan. Ana Allah razı olsun senden kardeş. Allah ne ettiğin varsa versin eline. Amin. Kardeşim Allah razı olsun. Niye kapadın? Niye vuruyorsun ki şimdi sen yani? Niye vuruyorsun ha? Gel lan içeri.
Ben köyle vurmuştum.
Gel lan içeri. Oğlum niye öldürüyorsun dayı? O bizi kurtardı. O bizim kurtarıcımız.
Dur bakayım ne veriyor. Dur bakayım çıkma. Çıkma.
Abi bu bir şey vermiyor. Bir şey vermiyor bu.
Tövbe de.
Fakir, <laughs> fakir bu. Fakir bu ya. Gel hadi gel.
Şurası açılacak diye biliyorum ben.
Heh, Billy. Billy Billy. Buraya da çek.
Lan ne yapıyorsun lan?
Spawn point çek.
Niye bağırıyorsun?
Okey.
Mevzu yok mu oğlum?
Diyor ki put the key in the hopper. Hopper'a diyor key'i atacaksın diyor. Burada da lavlar var. Çekil abisi, yolu aç abine. Key'i ben aldım.
Ya.
Şunu...
Lan popom yandı.
Poponun yanında emin misin? <laughs> Bence sen tamamen yanıyorsun. Yanıyorsun gene Fuat abi.
No no. Aa, oh shit. O işte şimdi şu an yanıyorum. Hani en iyisi game rule keep inventory true yapayım da üstümüzdekiler öldüğümüz zaman
Kesin yazamayacak. Aa, ilk defa yazabildi.
<laughs> öyle.
Geçen video bizim videoya baktım. Biz yazamadığımız video vardı ya bir tane şey.
Aynen hatırlıyorum.
Ona baktım. 50 tane yorum var. Hepsi de bize şey yapmış böyle. Diyor, abi işte böyle değil, böyle yazacaksınız.
Ben yanıyorum bu arada. Görüşürüz. Al.
<laughs> Hay hay mal mısın?
K'yi atayım mı lan? <laughs> Al işte gene ebesinde doğdum gene ya.
Al attı ya falan. Mal niye spam point çekmedin mi?
Çektim. Bak noktasını buraya ayarla diyor.
At bakayım hadi hopper at, hopper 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 hopper.
Hopper yok. Ha pardon.
Burada mal şurada.
Yanlış yer. <laughs> Yanlış yer. Okey. O sen gittin ben kaldım. Çünkü bu harita tek kişilik biliyorsun değil mi? Bilmiyormuş. Spawn point.
Lanet zenci. Neredeyiz lan? Bu ne lan?
Bura bakıyoruz. Atlamalı.
Burada aa.
Aa buradan. Oh yeah. İşte böyle gideceksin dostum. Olay bu, tamam mı? Her an düşebilirsin ama burada hayat ve sen karşı...
Dın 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 dın.
Al evini kırayım. Al. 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 Ben yanıyorum.
Gün doğarken tepelerin
Tamam abisi. Hadi lan ışınla, yanıyorum.
ağacını kırayım.
Eriyorum.
Açma sakın. Yanlış açma şifreyi.
Eriyorum. Gidiyorum ben buralardan. Hoşça kal.
Bak git.
Hoşça kal. Ah yarı canda kaldım. Oh yeah. Dur lan.
Oh yeah.
Senin ben kafanı kırayım. Kesin böyledir bak. Ya da böyle. Belki de.
Ya da böyle falan sıçıyorsun içine.
<laughs> Belki de böyledir. Ah açtık.
Aa ben yaptım, ben yaptım. Gördünüz beyler, ben haklıyım falan.
Hani kapı nerede? Heh ışınla. Oha ikimiz ışınlandık hayret. Hemen ben spawn point çekeyim buraya. Hadi iki kişi çekeyim de ağzını kırayım. Önce bayanlar lütfen.
Oy.
Oo. Oo.
Kafasını yardı geri zekalı.
Dur dur geçeceğim ben. Bak izle abini. Oh yeah. Ağzını kırayım. Hop.
Ne diyor?
Aa hala düşüyorum ben. Oha lan ne oluyor?
Aa bu ne lan?
Ya niye geçtin ki? Ben atlayacaktım ne güzel. Psst.
Ana popoma birisi vurdu.
Birisi mi? Ben birisi miyim?
Mal ikisi olacak hali yok ki. Allah belanı, bu espri yaptırdın ya bana.
<laughs>
Bu ne lan? Anam gitar batıyor.
Çıkmaz yol. Oğlum bir insan labirenti neden bunlardan yapar ki? Baksana her yerimize batıyor.
Araba yanlış park etmişiz. Bir daha <laughs> park edelim.
Bence buradan gideceğiz.
Anam anam kıçıma battı lan.
Bence buradan gideceğiz. Evet aynen kapı burada.
Creeper!
Lan! Ne oluyor?
Creeper vardı şu en sonunda.
Oha! Ben onu kovuyorum. Hı! Ah battı. Vallahi batıyor ha. Çok pis batıyor. O ne lan?
Aa, buldum çıkışı.
Valla.
Evet.
Ben de geliyorum.
Mavi yün var. Yine bastım yine. Aa, tam var ya.
Allah!
Tam bitirdik, creeper patladı dibimize ha.
Allah! Lan! Oğlum kim vuruyor?
Ne oluyor lan?
Aa!
Ne oluyor?
Düştüm.
O creeper'lar fışkırtıyor burada. Ne oluyor lan?
Ya ben ebesinde doğdum. TP 300 Craxess.
Çabuk ol, öleceğim.
Geldim. Spa.
Mal, yanlış yere ışınlandık senin yüzünden. Ya Allah belanı ya.
Ben buraya spawn point çekeyim de ne olur ne olmaz. Yolu biliyorsun kanki, senin arkandayım.
Ha, biliyorum.
Ah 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 ah.
Fuck.
Ya abisi ya, bir şey de becer ya. Tamam ben çıkışı buldum, gel amele.
Mal, ben de buldum, niye batıyorsun? Havan kime lan tırık. <laughs>
Havam sanadır. Oğlum şuraya bakar mısın ya?
Havam sanadır lan.
Vuran vurana yemin ediyorum ha.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor?
Lan geber lan.
Lava düştü.
Patlayın. Oo oo, havada kaldım. Utanmazlar, vurmayın. Lan. Aa! Oh shit. Ne oldu lan, patlayamıyorsunuz mu düdükler?
Hadi hadi adamım hadi.
Vurabiliyor musun lan? Neyse siz takılın, ben gidiyorum.
Ha, düştüm.
Ah! Bana da dandı şimdi. Patla. Helal olsun be. Şuraya spawn point çekeyim de beyler çaktırmayın. Oh yeah. Geçtim. İşte budur dostum, lanet olsun. Geçsene. Ne diyor? Oh my god. Oh shit. O kılıç verdi lan. Kılıçları görmemiştim. Hadi ışınla ışınla ışınla. Seni lanet zenci. Oo, Enderman'e vurdum. Ulan Enderman'e vurulur mu lan? Enderman'e vurulur mu lan? Cadıyı da öldür oğlum. Cadıyı da öldür. Cadıyı da öldür. Cadı cadı. Cadıya vuramıyorum.
Bir dakika kanka, olay var şu an, bir dakika, ne oluyor?
Of. Alo alo alo. Lan git. Oğlum ben bunlara niye vuramıyorum?
Az önce var ya, kardeşim kapının kilidini kırdı. Bak öyle bir hayvan ki kapının kilidini kırdı, hayvan oğlu hayvan.
Sadece kapının... Sen de kapıyı kilitleme ki kapıyı kilidini kırmasın yani, değil mi? Bu ne oğlum, bu kutsal iskelet mi? Ne bu, ağzını kırayım? Niye vuramıyoruz buna biz? Ben de sana bakarım böyle, anca bakarım zaten. Bu ne?
Abi bir rahat bırakmıyorlar anasını avradını ya. Bir odaya baskınlar bir... Ne oluyor lan?
Tamam abi tamam, ağzını bozma. Uçan tekme atacağım.
Çok sinirlendim lan. Bende niye 9 tane kılıç var? <laughs>
<laughs> Oğlum ben vuramıyorum buna. Sen nasıl vuruyorsun? Bu ne?
Aa, ben hileyim. <laughs> Bu ne lan?
Allah! Allah! <laughs>
Lan Fatma Gül'ün suçu ne? Fatma Gül'ün suçu ne?
Oğlum böyle ağzını kırayım. Allah'ın dengesizi ya. Gavur olduğu nereden belli, şunlara bak. Oo, beni yakaladılar.
Yok oğlum bu.
Hoplattılar yemin ediyorum var ya.
100 kill diyor. Ha. 100 kill atıcı bu kapıyı mı aç diyor.
<laughs> Ne bileyim.
Benimki
Aa, lanet olsun. Lanet olsun.
tam gavur.
Ulan o butona basmayacaktım. Şunları temizleyelim, aç şunları. Açamıyorum. Ha, aynen, mantıklı bir hareket yaptın.
Bakayım. Temiz ama bizim öldürmemiz lazım daha. 100 tane yapınca şey olacak, kapı açılacak.
Tebrik ediyorum. Hepsini öldürünce mi?
Evet.
Nasıl yani?
Ma öyle yazıyor.
Aa, 100 taneyi öldürünce diyor. O zaman ben bunları geri koyayım.
Gerizekalı. Hayır hayır mal.
Aynen. Hadi açıyorum. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Hadi önce şunları bir öldürek. Allah!
Kapatayım neydi? Yeküs.
Biraz fazla mı kaçtı acaba? Elimin ayarı yok ki, ağzını kırıyor.
Elini ayağını vereyim.
Az kaldı, az temizleyeceğiz Allah'ın izniyle. Oh shit. Oh shit. Yuh! Yürü git. Lan! Ağzını kırıyor. Hepsi sana dadandı şu anda, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ben de arkadan hallediyorum bunları işte, ne yapayım ki? Aha, biri beni fark etti. Sen kaç, ben arkadan hallediyorum bunları kanki.
Bir dakika.
Ah oha, hepsi bana döndü. Lan git veledi zinaya bak. Git. Ah. Ah. Kır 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 kır. Oh be. 21. Üf, daha 40 tane var burada. Şunu toplayayım lan. Craxess hakkı rahmetine kavuştu. Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Lanet olsun dostum. Ah, videoyu başlatmayı unutmuşum. Ya ne oldu derseniz şöyle diyeyim size, yani böyle yani sabahtan beri bunları öldürmeye çalışıyoruz.
Başladın mı? Hala kapışıyoruz beyler. <laughs>
Oh shit.
Amacımız 100.
<laughs>
9. kattaki tuvaletin tuvalette otobüs durağı olur mu dediler.
Uf. <laughs> O da.
Yaptım olacak.
Sen tuvaleti geç şimdi de harbiden temizledik yani lan. Şura kürek.
Hadi son 4 tane aldı sende. Son 3 tane.
Bitti.
Bak bas çek bas çek, dur dur bitmedi.
Bitti lan. Bitti.
Değil mi?
Bitti bitti.
Şimdi ne yapacağız?
<laughs>
3 tane kaldı.
Hani
3 tane daha gerekli oğlum. Yandaki sen tablo yok mu tablo sende?
97.
3 tane daha lazım. Dur bari game mode'dan çıkarayım onları.
Aynen aynen.
Mecbur arkadaşlar yani başka yapacak bir şey yok.
Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar ben 97 tane öldürdüm, bu 63, yani farkımızı görüyorsunuz her türlü.
Ya bir gah kesme.
Ben öldüreyim de bitsin hemen. Çünkü bana işliyor bildiğin gibi.
Tamam bana bırak ya, rahat ol. Ben de o, gel abisi. Gel abisi, tamam. Bas.
Bu ne havalar, bu nasıl kroluk, bu nasıl <laughs> lever.
Okey. Lever verilir diyor.
<laughs> Ver elini.
Hadi bakalım. Aa, buton yok. Ona da sen koy. Akıllı çocuk.
Tabi. Mal. Bu şey TNT lan.
Oo! TT run ne, ağzını kırayım, bekle. Dur lan, ölmeyeydin iyiydi. Bekle.
Ne bekle, öldüm.
Bekle, ben spawn point çekmedim. Okey. Buradan dur. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Dur lan, beni bekle.
Yeah motherfucker.
Heh. Geç. Geçtik, spawn point çekelim hemen. Bu ne? Completed Saw 1.3. Check back for more updates diyor. Yani bitti yani. Değil mi?
Bu kadar mıymış? Neyse, eğlence küçük bir map'ti arkadaşlar.
Aynen. Şimdi artık seni de hakkı rahmetine uğurlayarak videoyu da bitirebiliriz. Allah geldi gene. Hop hop hop.
<laughs>
Oo, orada öldürseydim güzel olacaktı ama neyse.
Arkadaşlar yorum atmayı, beğenmeyi, iki kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet, dur dur, kapanış yapalım. Öldürme, dur, kapanış yapacağım. Kapanış yapalım. Şimdi dur dur, kapanış yapacağız, dur şimdi.
Sizleri seviyoruz. Dur sen yap hadi. Kapanışı sen bir yap, kapan.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve her iki kanala da, yani hem bana hem de Craxess'e abone olmayı unutmayın. Haritanın linki açıklama kısmındadır. Ek olarak benim de Facebook sayfamı beğenirseniz LegendaryGamingTR'ın çok memnun olurum. Orada gerekli güncellemeler, haberler falan filan hepsini orada konuşup muhabbet edebiliyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar.